Herkese merhaba. Bu videoda sizlere mebbis üzerinden başvurduğumuz uzaktan eğitim süreçlerinde öğretim becerilerinin geliştirilmesi seminerini nasıl izleyebiliriz ve bu seminerde nasıl bir yol izlememiz gerekiyor, bundan bahsedeceğim. Sizin de bildiğiniz gibi biz bu eğitimlere MEBBİS'ten başvurduk. Ancak mebbis üzerinden değil, EBA üzerinden bu videoları izleyebiliyoruz. Şimdi seminerimizi veya kursumuzu izlemek için EBA'ya giriş yapıyorum cep telefonumdan ve EBA'ya bir kere tıklıyorum. Bu işlemlerin aynısını cep telefonunuzdan, bilgisayardan veya tabletten yapabilirsiniz. Ben şu an telefondan anlatıyorum çünkü çoğumuz genelde telefonu kullanıyoruz. Evet, bu kısımda soldaki menüden EBA'ya tıklıyoruz. Bu menüde mesleki gelişim kısmına tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar bakın, güncel kurslarım kısmında uzaktan eğitim süreçlerinde öğretim becerilerinin geliştirilmesi kursunu görüyorsunuz. Ve burada kursu inceleye tıklıyoruz. Kursun bitiş tarihi ise 4 Aralık 2021 saat 23.59, yani bu saatler arasında ve bu tarihler arasında videoları izlemeniz gerekiyor. Burada içerik tamamlama %80 diyor. Bir de soru işareti koymuşlar. Bunun anlamı şu. Buradaki video olan %80'ini izlerseniz bu kurstan başarılı sayılacaksınız. Ve MEBBİS'ten bu kursu aldığınıza dair sertifikanızı, MEBBİS'teki anketleri, iki tane anket var biliyorsunuz. Bunları doldurduktan sonra sertifikanızı alabilirsiniz. Bununla ilgili de, yani sertifika nasıl alınırla ilgili de kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha sonra kanalımdan bunları izleyebilirsiniz. Peki kursa nasıl başlayacağız, ona bakalım. Bu kısımda arkadaşlar bak, kurs hakkında bilgiler var. Burada kurs içeriğine tıkladığımızda kaç tane video var ona bakabiliyoruz. Burada kurs içeriğinde en sonda herhangi bir sınav olmadığını görüyoruz. Bu yüzden bu videoların %80'ini izleyerek bu seminerden başarılı olabilirsiniz. Yine burada kurs grubuna tıklayarak burada EBA destekten yardım isteyebilir veya kursa katılan hocalarımızla iletişim kurabilirsiniz. Ve şimdi kursa başla kısmına tıklayarak videoları sırayla izleyebiliriz. Kursa başlaya tıklıyorum. Ekran yatay bir şekilde döndü otomatik olarak ve videomuz açılıyor.
Değerli arkadaşlar merhaba.
Evet, videomuz açıldı. Videoyu sonuna kadar izliyoruz. Yani ileriye sardığımızda videoyu izlememiş sayılırsınız. Bu yüzden hiç ileriye sarmadan sırayla izlemeniz gerekiyor. Bazen hata verebilir. Yani izlediğiniz halde videonun yanında yeşil tik işareti yanmayabilir. Eğer böyle bir durum olursa uygulamanızın verilerini silip ya da EBA'yı kaldırıp tekrardan kurabilirsiniz. Eğer bunu bilgisayardan yapıyorsanız tarayıcınızın geçmişini silebilirsiniz. Ya da Mozilla yani Firefox tarayıcısını kullanabilirsiniz böyle bir sorunu düzeltmek için. Bu kısımda arkadaşlar bakın sol menüde 4 tane kısa çizgi var. Oraya tıklıyorum.
Burada ben videoyu yarım bırakmışsam rengi turuncu olarak görünecektir. Eğer videoya hiç başlamamışsam mesela buraya tıklayalım. Bu şekilde gri renginde görünecektir. Ama videoları izlediğinizde, yani videolar tamamlandığında ise videonun yanında yeşil bir tik işareti olacak. Bu şekilde videoyu izlemiş oluyorsunuz. Bu şekilde videoların %80'ini izleyerek bu kurstan başarılı sayılacaksınız. Eğer sorularınız olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Seminerde hepinize başarılar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.